3 günlük evli çiftin kavgası cinayetle sonuçlandı. Eşiyle tartışan şahıs bıçakla yaralanmış olarak kaldırıldı, hastanede yaşamını yitirdi. Geriye ise çiftin düğün merasiminde çekilen ve sosyal medya hesaplarından paylaşılan mutluluk görüntüleri kaldı. Olay Hatay'ın Dörtyol ilçesinde yaşandı. İddia göre Zeynep Y ve Mehmet Sönmez çifti genç kadının evi terk etmek istemesi üzerine tartışmaya başladı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Zeynep Y eşini bıçakladı. Olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri gitti. Ağır yaralanan Sönmez sağlık ekiplerince kaldırıldığı hastanede kurtarılamadı. Ekiplerce ifadesi alınan genç kadınsa kendisinin evi terk etmek isteyince eşinin gidersen kendimi öldürürüm dediğini, ısrarcı olması üzerine de eline geçirdiği bıçağı göğsüne sapladığını iddia etti.